Ben terör örgütleriyle masaya asla oturmadım ve hiçbir zaman da oturmayacağım.
Biz Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz. Türkiye ne beka sorunu olacak?
Peki B K sorunu olmayacak diyorsunuz ama Türkiye'nin, Suriye'nin kuzeyindeki işte Amerikan varlığını ve oradaki e, silahlı kuvvet, silahlı güçleri nasıl desteklediğini biliyoruz. E, Y P G nasıl desteklediğini biliyoruz. Dolayısıyla
Yani onlar bize mi saldıracaklar?
Ama Türkiye'nin o anlamda güney sınırlarımızda yaşananları peki nasıl yorumluyorsunuz?
Hayır efendim.
P Y D Suriye'de kendi yaşamlarını korumaya çalışan, kendi topraklarını küresel bir vahşet örgütüne karşı korumaya çalışan bir örgüt yapı.
Bizim sınırımızda başkası olacağını P Y D olsun, bizim için hiçbir sakıncası yok.
Ne ben ne arkadaşlarım bir yapının terör örgütü olup olmadığına dair bir değerlendirme yapacak istihbari bilgiye ve kurumsal yapıya sahip değiliz.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
P K K'den destek geliyor. Evet, biz P K K olarak bütün özgürlükçü ve demokratik güçleri destekliyoruz. A K P M H P faşizmini yıkacağız.
A K P M H P atek biçi. Lazım herkes de bibin. Hesabı xwajî gorve bike. Li dor berê Erdoğan Bahçeli lazım kes kom nebe. Alîkarî ve siyasete neke. Ki ve siyasete ra bimeşi ev anda bike. Dixwazin nav Kurda da K D P ev nabin. Dixwazin li Tirkiye C H P, İYİ Parti ev nabin. Ki vê desthilatiye ra bimeşi alîkariyê siyasetê wan bike, ew ê wanda bike. Himce mezin.
Kesinlikle bu faşist iktidar on dört Mayıs'ta yıkılacaktır. Bu eylemsizlik kararını seçim süresince de sürdürme, seçime kadar sürdürme kararına ulaştık.
Özellikle bu güneye ve Rojava'ya yapılan askeri baskınların, askeri operasyonların artık son bulması gerekir diye düşünüyoruz. Çünkü bunlar artık normal bir terör operasyonu falan değil. Bu artık biraz da bir halkı ezme operasyonu.
FETÖ'yü besleyip büyüten sen değil misin? Ben bunları bilmiyor muyum? Bu millet bunları bilmiyor mu?
İnşallah bundan sonra bir, bir daha olmaz. Ee, bu tür kararlar demokrasimize zarar veriyor, ülkemize saygınlığına zarar veriyor.
Emin olun, yurt dışına kaçmaktan başka bunun başka bir çaresi yoktur. Erdoğan için söylüyorum. Kaçsa da onu bu ülkeye getireceğiz.
Yurt dışına kaçmak derken niye kaçsın?
Kaçacaktır efendim. Yargılanacak bu. Bunun kurtuluşu yok.
Buradan ilan ediyorum. Ben hiçbir zaman Mehmetçiğimize kumpas kuranlarla yan yana, yan yana durmadım. Asla ve asla durmayacağım. Nokta.
Farkında mısınız? Bunlar teröristlere taviz vererek ülkeyi yönetecek. Her meşrepten teröristi memlekete ve meclis, meclise sokacaklar.
Biz önümüzdeki yüz yılda biz bu anayasada yer almak istiyoruz. Herkese özgürlük, Öcalan dahil olmak üzere herkese özgürlük. Kılıçdaroğlu'nun da Türkiye toplumuna çıkıp açık net olarak önümüzdeki dönem ne yapacağını kamuoyuyla paylaşmalıdır. Yani kapalı kapılar ardında söylenenlerin kamuoyunun da bunların deklare edilmesi gerekir. Biz geldiğimizde içeride üç yüz elli bin mahkum var ve sürgünde olan arkadaşlarımız var. Bunların geri dönüşü için bir genel af düşünüyoruz.